Yakın zamanlarda yapılan bir araştırma ayın bir kuyruğu olduğunu ortaya çıkardı. Bu kuyruk her ay gezegenimizi bir fular gibi sarıyor. Milyonlarca sodyum atomundan oluşan bu ince kuyruk dünyanın doğal uydusunu takip ediyor. Gezegenimiz de düzenli olarak bu kuyruğun içinden geçiyor. Bu sodyum atomlarını ayın yüzeyinden kaldırıp uzaya doğru fırlatan şey ise düşen meteorlar. Ay her ay birkaç gün Güneş'le gezegenimiz arasında kalıyor. İşte dünyanın yer çekimi kuvveti sodyumdan oluşan bu kuyruğu o zaman yakalıyor. Gezegenimiz kuyruğu ince bir çizgi halinde sürüklüyor ve atmosferinin etrafına sarıyor. Bu ay kuyruğu tamamen zararsız bir şey. Ancak onu insan gözüyle görmek mümkün değil. Çünkü algılayabileceğinizden elli kat daha soluk bir yapısı var. Lakin bazı nadir günlerde çok güçlü teleskoplar gökyüzündeki soluk sarımtırak ışıltısını yakalayabiliyor. Kuyruk, dolunayın çapından beş kat büyük olan parıltılı bir nokta gibi görünüyor. Matematikçilerin iddiasına göre beyaz delikler var olabilecek şeyler. Ne yazık ki bilim insanları henüz bir beyaz delik bulamadılar. Ancak bir beyaz delik görecek olsanız bile ona dışarıdan giremezsiniz. Sadece beyaz delikten çıkan ışığı ve maddeyi görürsünüz. Orion takım yıldızında bulunan bir kırmızı dev yıldız olan İkizler Evi iki bin on dokuz yılında sönükleşmeye başladı. Bu durum gökbilimcilerin kafasını karıştırdı. Yıldız o zamana kadar muazzam derecede kabarmıştı. Güneşimizin yerini alacak olsaydı dış yüzeyi Jüpiter'in yörüngesinin ötesine yayılırdı. Ancak sonra iki bin on dokuz yılında İkizler Evi sönükleşmeye başladı. Bu süreç iki bin yirmi yılının Şubat ayına kadar devam etti. Değişiklikler çıplak gözle bile görülebiliyordu. Çünkü ne de olsa yıldız parlaklığının üçte ikisini yitirmişti. O zaman gökbilimciler İkizler Evi'nin patlayarak bir süpernovaya dönüşeceğinden emin oldular. Bu süreçte yıldızı gözlemlemeye devam ettiler. Fakat yıldız Nisan ayında beklenmedik bir şekilde her zamanki parlaklığına geri döndü. Bilim insanları Hubble Uzay Teleskobu sayesinde yıldızın maddesinin bir kısmını attığını keşfetti. Işığını kısmen kapayan şey işte buydu. Samanyolu galaksisi ve en yakın komşusu olan Andromeda galaksisi karşı karşıya gelecek. Lakin bu yaklaşık dört milyar yıl içinde yaşanacak. Çarpıştıkları zaman da muazzam bir eliptik galaksi oluşacak. Ayda bilim insanlarının daha önce düşündüğünden çok daha fazla su olabilir. Üstelik bu sadece karanlık tarafı için değil, aydınlık tarafı için de geçerli. Bu su, gelecekte yapılması planlanan uçuşlarda muhtemelen faydalı olacaktır. Pamuk şeker öte gezegenleri, Güneş sistemimizin dışında bulunan olağan dışı gezegenlerdir. Süper pufta denilen bu öte gezegenler bugüne kadar keşfedilen en düşük yoğunluğa sahiptir. Bu da onlara hafif kabarık bir görünüm vermektedir. Fakat eğlence parklarının en sevilen tatlısı gibi görünmelerine rağmen bu gezegenler devasa boyuttadır.
Juno uzay aracı Jüpiter'in atmosferinin üst kısımlarında tuhaf bir şey fark etti. Bu sıra dışı olay gezegenin yukarısında dönen mavi periler ve elflerdi. Bunlar milisaniyeler gibi kısacık zaman dilimleri içinde ortaya çıkan iki parlak şimşek türüdür. Gezegenin yüzeyine doğru bir aşağı bir yukarı uzanırlar. Dünyada böyle şimşekler genellikle büyük gök gürültülü fırtınaların doksan altı kilometre kadar yukarısında meydana gelir. Evrende sadece cüce gezegenler değil, cüce galaksiler de bulunuyor. Bu galaksilerde binden birkaç milyara kadar yıldız olur. Mesela Samanyolu galaksisi iki yüz elli ila dört yüz milyar yıldızdan meydana gelmektedir. Satürn'de yaklaşık gezegenimizin boyutunda olan bir fırtına hiç durmadan esiyor. Adına Büyük Beyaz Nokta deniyor. Fırtınanın beyaz bulutlardan oluşan bir kuyruğu var ve bu kuyruk gezegenin tamamını kuşatıyor. Bu fırtına her otuz yılda bir Satürn'ün kuzey yarımküresinin güneşe doğru eğik durmasıyla meydana geliyor. Başlangıçta bu fırtına sadece bir nokta kadar oluyor. Ancak daha sonra büyümeye başlıyor. Buna sebep olan şey ise büyük beyaz noktanın büyük bir gök gürültülü fırtınalar sistemi olması. Fakat gökbilimcilerin aklını asıl kurcalayan şey fırtınanın enerjisini nereden aldığı. Bazı bilim insanları gücünü güneşten aldığını düşünüyor. Fakat diğerleri buna katılmıyor. Fırtınanın bulut deseninin ancak rüzgarların enerjisini sağlayabilecek bir iç sıcaklık kaynağı varsa anlam ifade edeceğini söylüyorlar. Serseri gezegenler yıldızlarının etrafında dönmez. Bunun nedeni belki de bir yıldıza sahip olmamaları olabilir. Serbest gezen bu uzay cisimleri evreni baştan başa dolaşır ve bu yolculuklarının tam anlamıyla bir sonu yoktur. Bu gezegenleri bulmak da oldukça zordur. Çünkü serseri gezegenler ışık üretmez ve ısı emmez. Yani kızılötesi ışıkta görünmezler. Fakat gökbilimciler kısa bir süre önce Samanyolu galaksisindeki en küçük serseri gezegeni belirlediler. Bu gezegenin boyu dünyadan küçük ama Mars'tan büyük. Görünüşe göre Ay küçülüyor. Dünyanın doğal uydusu günümüzde yüz milyonlarca yıl önce olduğundan kırk beş metre daha küçük. Bu olayın nedeni Ay'ın iç kısmının soğuması olabilir. Aynı şekilde bu durum gezegenimizin doğal uydusunun yüzeyini sarsan depremlerin de açıklaması olabilir. Gökbilimciler yakın bir vakit önce Mars'ın sismik olarak aktif olduğunu buldular. Evet, Mars'ta düzenli olarak depremler meydana geliyor. Bilim insanları uzayda sık sık ilginç şeyler keşfediyor. Bunların birçoğu bulanık damlacıklara benziyor. Ancak bir damlacık tipi var ve bunlar bilinen hiçbir uzay cismine benzemiyor. Tuhaf radyo çemberleri sadece radyo teleskoplarıyla görülebiliyor. Bunlar süpernova patlamalarının bir kalıntısı veya tuhaf bir görsel etki de değil. Bazı gökbilimciler onların solucan deliklerinin boğazı olabileceklerini iddia edecek kadar ileri gidiyor. Solucan delikleri ise kara deliklerin arasında olduğu varsayılan tünellere denir. Hızlı radyo patlamaları kör edici derecede parlak radyo dalgası patlamalarıdır. Güneşimizin günler boyunca üretebileceği kadar enerji yüklü olurlar ama sadece birkaç milisaniye sürerler. Bu hızlı radyo patlamalarının çoğu Samanyolu galaksisine çok çok uzaklardan gelmiştir. Ancak kısa bir süre önce gökbilimciler kendi galaksimizden çıkan hızlı radyo patlamaları olduğunu da belirlediler. Enerji kaynakları ise gezegenimizden sadece otuz bin ışık yılı uzakta olan bir magnetardı.
Dış uzayda süzülen her türlü sıvı küre şeklini alır. Bu olay dünyamızın alçak yörüngesinde de meydana gelir. Kısa bir süre önce bilim insanları yakınlarımızda bulunan en devasa yıldızlardan birinin öyle birdenbire yok olduğunu keşfetti. Bu dünyadan yetmiş beş milyon yıl ışık yılı uzakta bulunan bir yıldızdı. Normalde bu mesafe gökbilimcilerin tekil bir yıldızı net bir şekilde görmesi için çok uzaktır. Tabii bu muazzam bir yıldız değilse. İşte bahsettiğimiz yıldız da bunlardan biriydi. Parlaklığı Güneş'ten iki buçuk milyon kat daha fazlaydı. Gökbilimciler bu yıldızı en son iki bin on bir yılında gördüler. Birkaç yıl sonra daha yakından incelemeye karar verdilerse de çok geç kalmışlardı. Çünkü yıldız yok olmuştu. Böyle muazzam büyüklükteki yıldızlar genellikle aşırı derecede parlak süpernovalara dönüşür. Fakat gökbilimciler bu vakada buna benzer bir şeye rastlamadılar. Bir teoriye göre yıldız bir süpernovaya dönüşmeden kendi içine çökerek bir kara delik oluşturdu. Bu, yaşamının sonuna yaklaşan yıldızlar arasında karşılaşılan ancak çok çok ender meydana gelen bir durumdur. Evren önümüzdeki milyarlarca yıl içinde büyük ihtimalle öyle genişleyecek ki gökyüzünde hiçbir yıldız göremeyeceğiz. Güneş sistemindeki bütün gezegenler radyo dalgaları yayar. Jüpiter'in yaydığı radyo dalgaları ise bilhassa kuvvetlidir. Bu gezegen en büyük ve en kuvvetli manyetik alana sahiptir. Lakin gökbilimciler Güneş sisteminin dışındaki bir gezegenden gelen radyo dalgalarını belirleyememişlerdi. Ta ki iki bin yirmi yılına kadar. Bilim insanları iki bin yirmi yılında bir sinyal kaydettiler. Bu sinyal bir gaz devi olan Tau Bootis'ten geliyordu. Tau Bootis gezegenimizden elli bir ışık yılı uzaktadır. Gökbilimciler bu sinyal sayesinde gezegenin manyetik alanı hakkında bir şeyler öğrenmeyi başardılar. Gelecekte ise bu sinyal sayesinde gezegenin atmosferinde ne olduğuna dair daha çok bilgi edinebileceğiz. Cüce gezegen Haumea, Dünya'ya Neptün'ün olduğundan daha uzakta bulunuyor ve Kuiper kuşağının yörüngesinde dönüyor. Kuiper kuşağı, Güneş'in etrafında dönen buz cisimlerinin oluşturduğu açma şeklinde bir halkadır. Uzun Haumea iki uyduya sahip. Bu cüce gezegende bir gün dört dünya saati kadar sürüyor. Genel olarak bakılınca bu uzay cismi oldukça tuhaf duruyor. Etrafındaysa eski bir çarpışmanın sonucunda ortaya çıkmış olması muhtemel ince halkalar bulunuyor. G S N sıfır altmış dokuz galaksisindeki bir yıldız, önümüzdeki trilyonlarca yıl içinde büyük ihtimalle Jüpiter boyutunda bir gezegene dönüşecek. Bu olasılığın nedeni ise yıldızın bir kara delikle olan düzenli karşılaşmaları. Gökbilimciler ilk önce tuhaf bir şekilde parlak ve sıra dışı X ışını patlamaları fark etti. Ancak bunlar her dokuz saatte bir kesiliyordu. Bir süre daha bu olayı araştırdıktan sonra bilim insanları bunun bir kara deliğin etrafında eşsiz bir yörüngede dönen bir yıldız olduğunu anladı. Peki o göz kamaştırıcı ışıklar ne miydi? Kara deliğin yıldızın yüzeyinden çekip aldığı maddeydi. Kara deliğin milyonlarca yıl içinde kırmızı devi bir beyaz cüceye dönüştürdüğü anlaşıldı. Bu süreç yakın zamanda duracak gibi de görünmüyor. Gökbilimciler Venüs'ün atmosferinde fosfin kalıntıları buldu. Renksiz ve yanıcı olan bu gaz gezegenimizde sıklıkla mikropların yaşadığı yerlerde bulunuyor. Yani düşününce Venüs'te yaşam olabileceğine dair yeni bir teorinin ortaya çıkması hiç de şaşırtıcı değil. Ancak akşam yıldızında yaşam varsa bile sadece atmosferinde ortaya çıkmış olabilir. Çünkü gezegenin ekstrem koşullarında büyük olasılıkla hiçbir canlı organizma hayatta kalmayı başaramayacaktır. Venüs'ün yüzeyi aşırı derecede kuraktır ve gezegende sıvı halde su bulunmamaktadır. Buradaki basınç da dünyanın yüzeyindekinin doksan katıdır. Sıcaklıklar sık sık dört yüz seksen derecenin üstüne çıkar. Bu da metalleri eritmeye yetecek kadar sıcak demektir.